Kamera, Hepinize merhaba arkadaşlar.
Motor.
Çok güzel bir videoda daha hepinizin karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Nehir'le ben çok güzel bir resim kapışması yapacağız. Resim kapışmasında çizecek olacak şeylerimiz. Birincisi bu avokadolar. Avokadoların üsttekini ben, alttakini de Nehir kuzenim çizecek. Yani Nehir. Ve bir tane de Leon pinimiz var. Leon pini de şöyle şöyle görüyorsunuz. Bizim elimizde normal pin fotoğrafı olmadığı için biz bu şeyden kullanmaya karar verdik. Bu kararımız yüzünden de hepinizden çok özür dileriz. Ve bir de Poco çizeceğiz. Fakat Poco'nun resmi şimdi bizde yok. O gelecek birazdan. O yüzden size gösteremiyoruz. Evet. Bu resim videosuna hadi başlayalım. Arkadaşlar.
Biz çizimlerimizi önceden yapmıştık. Ve aslında onların da görüntüleri vardı.
Sadece avokadoların görüntüsü var. Fakat bizim çizimimiz Leon Pin'i ve de Poco'ların görüntülerini biz kaybettik. O yüzden hepinizden baştan özür diliyoruz. Şimdi ise Poco ve Leon'ları göstermeye başlayacağız. Önce sen göster Nehir.
Benim çizdiğim Poco böyle. Eren'in çizdiği Poco ise öyle.
Hangisinin daha güzel olduğunu yorumlarda sizin fikirlerinizi bekliyorum.
Ve arkadaşlar,
Şimdi ise Nehir'in ve benim yapmış olduğum Leon pillerini değerlendireceksiniz.
Bu Eren'in yaptığı Leon pini, bu da benim yaptığım Leon pini. Hangisi daha güzel? Lütfen yine yorum.
Evet arkadaşlar, resimlerimizi bitirdik. Ve şimdi sizlere onları göstereceğiz. İlk ben kendiminkini göstereceğim. Benim çizdiğim avokado bu arkadaşlar. Ve sizce benzemiş mi? Lütfen yorumlara yazın. Şimdi ise Eren gösterecek. Puanlamalarınızı yorumlara bekliyoruz. Görüşürüz.